Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün C S G O Skins ve yedi yüz dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün yedi yüz dolarlık bakiye ile abi Hydra kasasından açacağız. Tanesi on dokuz dolarlık bir kasa ve içinde eldivenler mevcut. Eldiven çıkartana kadar Hydra kasası açacağız. Umarım yedi yüz dolardan da bir eldiven çıkar. İyi de olsa kötü de olsa. Şimdi videoya geçmeden önce arkadaşlar bizim nelerimiz var? Çekilişlerimiz var. Çekilişlerimiz bunlar. Nasıl katılıyorsunuz? Artıya tıkladığınızda buraya gelip CROXI yazdığınızda minimum iki dolarlık bakiye yüklediğinizde yanında iki dolar olanlara, minimum beş dolarlık bakiye yüklerseniz de bütün çekilişlere otomatik olarak katılıyorsunuz ve bıçak çekilişi açıklandı. Geçenki videoda söyledim, bunu da söyleyeyim. yüz yirmi dolarlık bir bıçaktı ve Esat kırk bir adlı arkadaşımız kazandı. Ee, bu şekilde ve arkadaşlar Kick hesabımı takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmında linki mevcut. Neden? Çünkü abi her canlı yayın çekilişler yapıyoruz. Artık her canlı yayında kişi başına yedi dolarlık, sekiz dolarlık, on dolarlık silahlar düşecek. beş kişiye hediye edeceğiz bunu. Bu şekilde yani her hafta elli dolarlık skin hediyemiz olacaktır diye düşünüyorum. Yani bekliyorum. <laughs> Ee, şimdi ne demiştik? Hydra demiştik değil mi? Hydra, Hydra, Hydra. Hydra ile şöyle tatlı tatlı başlayalım. Hiç şu Rapid Fire'a basmayacağım. Neden? Çünkü abi zaten bakiyemiz o kadar yüksek değil. Ve pahalı bir kasa. Teker teker basalım. Teker teker görelim anasını satayım. Haydi bakalım. Bak şu bundan bir ton verecek. Bak sinirlendim. Anlık bir gerildim. Güzel. Güzel güzel. Hadi bakalım. Bak sarıyı bize bir kere gösterdi. Orbit'e gitsene. Orbit. Orbit. İyi. Tamam. Çok orbit oldu. Dur. Orbit'in gelme ihtimali yüzde üç. Tamam gelsin. Gelsin yani. Yine diğerlerine göre daha iyidir. Mesela bu gel bu geleceğine bu geleceğine Orbit gelsin. Çok kötüymüş bu arada. Hadi lan at bir tane be. Bir tane at be. Kaçtan kaça kadar gidiyor? seksen altı bin dolardan yüz yirmi dolara kadar düşüyor. seksen altı bin dolar. Onu çıkarsak herhalde bir daha önümüz, ömrümüz boyunca burada eldiven falan çıkartamayız biz bu sitede. Haydi bakalım. Ya pek inancım yok da arta kalan bakiye ile Jester modu denemek istiyorum. Ama Jester modunun fiyatını hiç bilmiyorum. Ona bir bakalım, çok merak ettim. iki yüz dolar attı bu arada. Oha. üç yüz otuz altı dolarmış. Çok çokmuş. Çokmuş. Harbiden çokmuş yani.
Bu neymiş? yüzde bir ihtimalle. Güzel abi. Güzel. Kötü atmıyor bu arada. Kasayı beğendim yani. Hadi yürü. Yürü. Hellfire. Tamam. yüzde bir ihtimalle. Çok güzel kasaymış bu arada. Harbiden yani normal açılabilecek bir kasa. Otur böyle aç. Aç yani, ben sevdim. altı yüz kırk dört tam zarar da. Yo, yedi yüz, yedi yüz miydik? yedi yüz miydik? altı yüz miydik? Her neyse siz zaten biliyorsunuz. Bakarsınız, kontrol edersiniz. Bir tane Onitaji at. Bir tane bak, bir tane. Bir tane pahalı at ya. Gel biraz hızlanıyorum. Haydi bakalım. Şu anda kötü vermeye başladı mesela. Hem de baya baya kötü vermeye başladı. iki yüz, yüz yetmiş. Bak sarıyı, sarıyı gösteriyorsun. Ver bari şerefsiz ya. otuz dokuz. Şöyle yavaş bir şekilde basalım. Bakalım eğer Jester moduna bakiyemiz yetiyorsa Jester moduyla deneyelim. Yetmiyor galiba. Dur. Yetmiyor aynen. Gel devam. Bu şekilde devam. Bakiye bitene kadar deneyeceğim ya. Yani yapacak bir şey yok. Belki son anda diyorum bir ümit. Ulan elli sentle kaçırdık. Dur. Şu olay çok güzel ya. Bitti mi? Bitti. Şunu da sattık mı? Geldik buraya tekrardan. Haydi yavaş yavaş basalım. Son dakika sanki bana bir şeyler verecekmiş gibime geliyor. Yani bu e, eldiven de olmasa en azından bir beş yedi Hyper Beast veya A W P Onitaji atar gibime geliyor ama pek atacak gibi de durmuyor. Dur bakalım. Haydi devam. Deneyelim. Son şanslarımız. Bu P iki bin yok, o, o da ucuzmuş. otuz dolar kaldı. Sattım. Evet, seksen yedi elli dokuz da buraya gitti mi? Tamam. Zurnanın zarıl zarıl zartladığı yer. Abi sonda tekten atsan ya şu, şu sıçtığımın eldiveni tekten at ya. Hadi be. Yok. Tamam yeter, bu kadar yeter abi, sinirlerim bozdu. Dur son son son. Bir dakika. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Tekrardan çekilişlerimizi size şu şekilde göstereyim. Aha da bunlar. Artık tıkladığınızda buraya gelip CROXI yazdığınızda, uyguladığınızda ee, Minimum iki dolarlık bakiye yüklediğinizde yanında iki dolar olanlara, minimum beş dolarlık bakiye yüklediğinizde bütün çekilişlere otomatik olarak katılmış oluyorsunuz. Bu şekilde ve ödeme yöntemi olarak da kredi kartıyla, banka kartıyla, skinle, kripto ile ödeme yapabilirsiniz. Skin muhabbetinde de işiniz rahat olabilir, yani bir sorun olmuyor. Bu şekilde. Hoşçakalın. Bay bayın. Kendinize cici bakın.